Ee, evet, şimdi göğüs pensimiz biraz aşağıda olduğu için onu üzerimizde ölçtük. Biraz yukarı, yaklaşık bir iki santim yukarı çıkmamız gerekiyor. Önce üzerimizde yerini tespit ettik. Sonra kalıbı aldık. iki santim yukarı çıkmıştık ya. Şu şekilde tam iki santim olan yere yerleştiriyoruz pensi. Şu şekilde tekrar kalıpla aynı şekli çiziyoruz. Sadece iki santim yukarı kaydırmış olduk. Ee, bir de pensimiz biraz kısaydı. Onu da azıcık şöyle uçlardan şöyle uzatmış oluyoruz. Dediğim gibi üzerimize giyip üstümüzde ayarlamamız gerekiyor. Göğüs ölçümüze göre. Şu şekilde azıcık da uç tarafından şöyle uzatmış olduk. Şu şekilde.